Ense.
Ense doğru cevap. Ben size armağan doğru cevap.
Armağan. Etli ekmek.
Etli ekmek doğru cevap.
Sapasağlam.
Sapasağlam doğru cevap. Hanımlar beyler, üçüncü finalistimizle beraberiz. Tekrar merhaba Zeynep Hanım.
Merhabalar.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor, neler oluyor? Var mı orijinal bir şey?
Yani çok değişiklik olmadı açıkçası.
Çok güzel.
Evet, okulum başladı. O kadar.
Harika. Nasıl peki?
Ya okula gittim, oradan geldim buraya zaten. Valizle gittim okula da. Biraz garipsediler beni.
Niye valizle gittin okula?
Kıyafet getirdim buraya.
Ha, anladım. Mantıklı.
Evet.
Çok güzel. Dersler başladı mı cart diye?
Başladı. Evet, hiç alışamadım. İstediğim saatte uyuyup istediğim saatte uyanıyordum düne kadar.
<laughs> Peki kaçta başlıyor ders, kaçta bitiyor?
Bugün 8.40'da başlıyordu dersim.
Normalde kaçta bitiyordu?
Normalde de 8.40'da başlıyordu işte pazartesi günleri.
Bitiş saatini soruyorum zaten.
10.30.
10.30 mu?
Evet, yani bugün bir dersim vardı.
Buna mı ağladın az önce?
<laughs> Evet, çok erken bence.
Aynen. Aynen. Çok haklısınız. Ben çok zor.
Hayat çok zor.
Özellikle sizin için. Bir saat dersiniz var. Ay, iki.
2.
Çok güzel. Yorucu evet.
Çok.
Hukuk.
Hukuk.
Aynen. Çok güzel.
Zorluyor tabii.
Aynen. Kaçıncı sınıftın?
3.
3. Evet. Ben çok güveniyorum şu an size hukukçu olarak.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bu çalışma azminiz özellikle ve <laughs> yarınlar, evet.
Yarınlar bizde.
Allah'tan yarınlar sizde. Bugün olsa yok yok öyle demek istemedim.
Şaka yapıyorsunuz, anlıyorum.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ederim. Evet, şaka yapıyorum. Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Herkese selam olsun diyeyim. Bilemedim. Çok heyecanlıyım ben şu an. Evet.
Aa, Dede Korkut bizlerle sevgili izleyenler. Herkese selam olsun diyerek bağladı. Harikulade. Bugün peki sizce bir puan hayaliniz var mı? Çünkü tuhaf gidiyoruz.
Yok çok, ben de onu fark ettim. O yüzden çok aşırı heyecanlandım. Konuşamıyorum bile şu anda. Az önce de çok bağırarak güldüm. İnşallah annem kızmaz.
<laughs> Demin mi?
Güldürmeyin, <laughs> evet.
<laughs> Kızarsa bana kızar canım. İbrahim Bey çok bağırıyordu falan dersin.
Tamam.
Ya da sesi açmışlar yanlışlıkla dersin.
Olur, tamam öyle diyeyim.
Yoksa ben <laughs> diye güldüm dersin. <laughs> Ay berbat şakalar yapıyorum. Evet, başlayalım mı ufak ufak çünkü belli ki başlayamayacağız öbür türlü.
Tamam, başlayalım.
Hazır mısınız?
Hiç değilim ama yapacak bir şey yok şu an.
Bir bakalım, yani vakit geçiririz. Baktık çok kötü heyecanlandınız.
Tamam.
Tamam.
Bir tuhafsınız bugün.
Evet. <laughs> Bilmiyorum.
Neden öyle?
Çok heyecanlandım gerçekten.
<laughs> Ne olacak canım? Bir şey değil. Ya, iyidir bazen.
Hep derin bir nefes alayım bari ben.
Yok yok, boş verin. <laughs> Almayın, tutun nefesinizi.
Tamam.
<laughs> Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Aşırı kilolu kimseler için kullanılan sözcük.
Obez.
Obez doğru cevap. Efendim ikinci dört harfli kelimemiz geliyor. İngilizce kökenli, buyursunlar. Bir toplulukta ya da meslekte üstün başarı gösteren kimse.
Bir harf alabilir miyim?
Buyursunlar. Çok basit. Çok basit düşünün. Bir toplulukta derken yani öyle bir ekibin nokta noktası diyebiliriz.
Bir tane daha alabilir miyim?
Tabii.
Bilmiyorum.
Biliyorsun. Dur dur. Aynen.
Tamam.
Şimdi salla.
Sair.
Aman be saçmalama.
Seyir.
Öyle değil, öyle değil.
Seyir.
Zeynep Hanım pardon. Beni dinleyin.
Tamam.
Çok tuhaf bir yerden örnek vereceğim, ipucu vereceğim. Ablan nokta nokta bebeğim.
Star.
Star doğru cevap. <laughs> Buradan bilmeniz kadar tuhaf çok az şey var ama <laughs> bileceğinize o kadar emindim ki Zeynep Hanım. Bunu benim bilmem zaten ayrı konu. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Rumca kökenli bir kelime geliyor. Buyursunlar. Can sıkıcı, istenmeyen kimseler için kullanılan sözcük.
Bir harf alabilir miyim?
Tabii.
Bilmiyorum ki hiç. Çok heyecanlıyım.
Aa, aynen.
Bir harf daha alabilir miyim?
Buna harf almanız gerekecek çünkü benim buna verebileceğim kopya biraz olacak iş değil.
Bücür mü?
Değil. Bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım.
Heh.
Pücür mü?
Değil. O değiştirin ortadaki harfi.
Püdür, püşür, pükür, pütür, püsür, püsür.
Püsür doğru cevap. Ya inanılmaz bu kelimeyi yani nasıl aradın da buldun sevgili editör. Efendim yine beş harfli İtalyanca kökenli bitki biliminden geliyor. Ama bitki olarak duymamış olabilirsiniz.
En bildiğim yerler.
Gelsin bakalım. Nergisgillerden soğan köklü bir bitki. Zerrin.
Bir harf alacağım. İnşallah baştaki harf gelir.
Tabii.
Sesleyen değil.
Yuh.
<laughs> Bir tane daha alalım.
<laughs>
Battı balık yan gider.
Evet.
Hiç bilmiyorum.
Bir kadın ismi.
Feryal.
Siz saymayı da unuttunuz.
Feray. Feriye.
Feriye mi? Yok.
Ha, Feride.
Zeynep Hanım bir semt.
Ha. Bir harf daha alalım o zaman.
Semtse bir harf daha.
Fulya.
Fulya doğru cevap.
Altı harflilerdeyiz. Özel bir isim soracağız. Bakalım nasıl soruyoruz. Sivas iline bağlı köpeğiyle meşhur ilçe.
Kangal. Kangal.
Kangal doğru cevap. Yine altı harfli bir sıfat bu sefer. Gelsin bakalım. Affolunmuş, bağışlanmış anlamına gelen Arapça kökenli sıfat.
Azade mi?
Değil. Harf alın.
Bir harf alalım.
Aldık.
Bir harf daha alalım.
Aldık.
Mafir.
Gibi bir şey. Ne? İkinci söylediğim.
Mafur.
Mağfur doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Gelsin bakalım nasıl bir soru geliyor. Hastalarla ilgilenip tedavi sürecine yardımcı olan doktorun sağ kolu.
Hemşire.
Hemşire doğru cevap. Yarışmanın ortasındayız. Zeynep Hanım, 2700 puanımız ve 1 dakika 57 saniye süremiz var.
Kaç harf alabilirim?
19.
Aa iyi tamam.
<laughs> Ama yani hani ihtiyacınız olmayabilir 19 harfe. Yani çünkü 6900 puanı geçmek için 19 harf alabilirsiniz.
Tamam.
Ama 8800 puan alma ihtimaliniz var şu an.
İnşallah.
İnşallah.
Bakalım.
Hanımlar beyler, ikinci 7 harfli kelimemizin sorusu gelecek şimdi. Yapım eki almış. Hadi buyurun gelsin bakayım. Rüzgarla dost olan ipli oyuncak.
Uçurtma.
Uçurtma doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Gelsin bakalım böyle ikilememsi bir şey.
Tamam.
Buyursunlar. Bir kişinin yaptığı her şeyi doğru bulan, başkalarına da kabul ettirmeye çalışan kimse.
Pohpohlayan ya hay haycı gibi.
Gibi bir şey. Gibi bir şey.
Tamam. Bir harf alabilir miyim?
Tabii verelim. Ş. Çok güzel yerden gel.
Şak şak. Şak şakçı.
Şakşakçı doğru cevap. 8 harfli bir başka aradığımız cevap tek kelimeymiş. Hadi sorusunu görelim. Başkasına karışma fırsatı vermeden bir işi aceleye getirip sonuca bağlama. Oldu bitti.
Verdim gitti gibi. Bir harf alabilir miyim?
Gibi bir şey. Ya alın hadi.
Bir tane.
Şey gibi böyle siz bir şey yapmak istemiyorsunuz ama yapmak zorunda kalmışsınız bir arkadaşınızın nokta noktası.
Hı hı. Rica, minnet, ısrar.
Değil.
Bir harf daha alalım.
Tamam. Heh.
Ha. Emrivaki.
Emrivaki doğru cevap. 9 harflilere geçtik. Birleşik kelime soracağız şimdi.
Tamam.
Mecaz anlamı. Gelsin soru. Genellikle kurallara aykırı davranan kimseler için kullanılan mecaz.
Başına buyruk.
Gibi ne?
Başına buyruk.
Yani evet gibi bir şey değil ama.
Bir harf alalım mı?
Alın.
Çok güzel yerden geldi orası.
Bir şey birimi.
Değil değil. Demin söylediğiniz kelimelerden.
Başına
Ha işte yok o.
bir harf daha alalım.
Bir harf daha aldık. Heh.
Ha. Bir harf daha alalım.
Zıkkımın dibi.
Ama öyle demeyin, bilemedim. Bir tane daha, çok az bir süre.
Yo, Allah Allah, durdurun efendim artık. Bu her şey.
Şey başı, bir şey başı, ne başı?
Ha. Bu, ama kurallara aykırı davranıyorsun. Bunu onun yüzünden oluyor dediğimiz zaman bu her şeyin nokta noktası bu.
Çorap mı? Değil. <laughs> Çorap başı değil. Bilemedim. Biraz daha yardım eder misiniz lütfen?
Yara yara.
Ha, çıban başı.
Çıban başı doğru cevap. <laughs> Ben kameranın arkasından da Bilgehan abi böyle yapıyor. Ağzımdan kelimenin doğrusu çıkacak diye.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Kelimelerle olayları resmedip bir olay dizisine anlatmak gibi bir şey.
Betimlemek.
Ama öyle bir şey.
Resmetmek.
Hayır.
Ha.
Yani mantığı doğru kelime.
Betimlemek gibi mastarla bitiyor. Tanımlamak değil.
Evet, betim yani nerede yapılır efendim?
Kelimelerle olayı
Betim.
Hikayelemek, öykülemek.
Öykülemek doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Doğadan geliyor. Hadi buyurun, doğadan geliyor. Bir süreliğine şehir ortamından uzaklaşarak eğreti yerlerde yaşam alanı oluşturma eylemi.
Bir harf alabilir miyim?
Alın.
Kaçmak gibi de.
Ha, neye kaçıp ne yaparsınız mesela?
Bir harf daha alayım.
Alın, alın. Harf buldunuz mu alın.
Kamp yapmak.
Kamp yapmak doğru cevap. Son soru.
Tamam. Kaç harf alabiliyorum peki?
Harf marf yok artık, tamam ya.
Yok mu? Almıyor muyum?
Almayın. 10 harf var da yani arkanızdan bir tane daha yarışmacı var.
Ha tamam.
Allah Allah, ben anlamadım ki bu harf heyecanına nereden kapıldı bu hanım. Efendim iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacınız var. Bunu kullanıyorsunuz. Gelsin bakalım. Fiziksel olarak paranın geçmediği yerlerdeki maddi yardımcı.
Söz değil.
Hayır canım.
Paranın geçmediği yerlerde. Bir harf alabilir miyim?
Yani fiziksel olarak para geçmiyor.
Bir tane daha. Ha. Kredi kartı.
Değil.
Banka kartı.
Banka kartı doğru cevap.
Ya inanılmaz ya gerçekten. Banka kartı reklamında böyle denmiyor banka kartı, onu söyleyeyim size. Sevincinize sağlık Zeynep Hanım.
En sevdiğim şeydir.
Tahmin ederim. Üstelik sanırım sizin hesabınız değildir o ailenin.
Annemin, evet.
Aynen aynen tabii. Ben de başkasının olunca seviyordum da kendimin olunca artık o kadar şey olmuyor. Ben pek kullanmıyorum abi falan yapmaya başladım. <laughs> 7800 puanınız var.
Bence çok da kötü değil.
Hayır canım, estağfurullah, gayet iyi bir puan.
Teşekkür ederim.
Ama sizin standardınızın altında.
Çok heyecanlıydım bugün ama.
Evet ama diğer sizden önceki iki yarışmacının başına gelen kadar kötü bir şey gelmedi başınıza.
Evet.
O da sizi tedirgin etmiştir diye tahmin ediyorum.
Çok.
7800 puanla şu anlık birincilik koltuğunu siz hak etmiş durumdasınız ama bakalım Cem Bey ne yapacak?
Hayırlısı olsun.
Görüşemezsek iyi akşamlar. İyi dersler diliyorum Zeynep Hanım.
Size de teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Zeynep Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz ve Cem Bey geliyor.